Kayısı toplamak için çıktığı çatıdan düşen yaşlı adam hayatını kaybetti. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde kayısı toplamak için iş yerinin çatısına çıkan 64 yaşındaki Seferde beton zemine düşerek yaşamını yitirdi. Yaşlı adamın cesedini sabah dükkan komşusu buldu. Alınan bilgilere göre Melikgazi ilçesine bağlı Ambar Mahallesi Nisan Sokak üzerinde bulunan bir dükkanda meydana gelen olayda 64 yaşındaki Sefer D'nin dükkanına giden komşusu şahsı hareketsiz şekilde yatarken buldu. İhbar üzerine bölgeye giden sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalede Sefer D'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri de dükkanda güvenlik önlemi alarak inceleme yaptı. Yapılan incelemede talihsiz adamın dün akşam saatlerinde dükkanına geldiği, burada çatıya çıkarak kayısı topladığı sırada dengesini kaybederek beton zemine düştüğü tespit edildi.